Sevgili dostlar merhabalar. Ben Deniz Ogi Bey, yeni bir video incelemeye daha hoş geldiniz. Bugün sizlerle beraber uzun zamandır çıkmasını beklediğim ve çocukluk anılarımdan dolayı büyük heyecanla beklediğim oyun olan Crash Bandicoot It's About Time'a inceliyoruz. Son oyun üzerinden on iki sene geçtikten sonra ve orijinal üçlemeden sonra çıkan bütün oyunları silip atan bu oyun bakalım seriye yeni kan katabiliyor mu? Evet efendim, gün geldi çattı ve sonunda Crash Bandicoot üç Warped'un bıraktığı yerden devam eden düzgün bir oyun çıktı karşımıza. Girişte dediğim gibi Crash dört, bundan sonra oyuna Crash dört diye hitap edeceğim. Diğer oyunları yok sayıyor ve Crash üçten sonrasını anlatıyor. Uka Uka son kalan gücünü kullanarak N thorpy ve Neo Cortex'i kayboldukları zaman portalından kurtarıyor ve evrenler arası bir yarık açıyor. Buradan sonrası ise bildiğiniz hikaye. Crash ve kankileri bu evrenler arası yırtıkları kapatıp gerçekliği kurtarmak adına yola çıkıyor. Yolda ise dört adet maskeyi bulmanız gerekiyor. Gelin buradan oynanışa geçip hem karakterlere hem de oyundaki mekaniksel çeşitliliklere bakalım. Oynanıştan önce sizi hemen uyarmam lazım. Efendim, oyunu ilk açtığınızda oyun size şöyle bir soru soruyor. Klasik mod mu istersin yoksa modern mi? Sakın ama sakın benim yaptığım tavşanlığı yapıp klasiği seçmeyin. Oyunun bölümleri kesinlikle ve kesinlikle modern modla, yani sınırsız canlı oynansın diye yapılmış. Son bölümde yüzden fazla kez öldüm. Klasik modla kesinlikle kafayı yersiniz. Ha ama illaki ben klasikle başlarım diyorsanız merak etmeyin. Sonradan modu değiştirebiliyorsunuz ve oyunu yüzde yüz tamamlamanız adına da hiçbir etkisi olmuyor bunun. Aklınızda bulunsun. Dediğim gibi maceranız boyunca dört adet maske buluyorsunuz. İlk denk geldiğiniz maske Lani Loli. Bu tatlı ve aynı zamanda aşırı gergin, çabuk panikleyen maskemiz objelerin ve platformların bölümlerde var olup yok olmasını sağlıyor. Bunu nasıl daha düzgün anlatabilirim bilmiyorum. Kısacası maske tuşuna bastığınızda önünüzdeki saydam gözüken objeler ya da platformlar katılaşıyor. Bu sayede platformların varlıklarını kontrol edebiliyorsunuz. Umarım gördüğünüzden de anlamışsınızdır ne olduğunu. Sıradaki maskemiz Akanos. Bu huysuz ve öfkeli duran maske sayesinde Crash ve Coco sonsuza kadar dönebiliyor ve spesifik kutuları kırabiliyor. Aynı zamanda bu güç aktif iken zıpladıkları zaman havada süzülebiliyor ve daha ileri gidebiliyorlar. Güç aktif iken karakterinizin kontrolü zorlaşıyor, olduğunuz yerde duramıyorsunuz pek. Bununla birlikte dikkat etmeniz gereken bir şey daha var. Eğer ki T N T kutularına denk gelirseniz direkt patlıyorsunuz. Haberiniz olsun. Üçüncü ve benim kişilik olarak en çok sevdiğim maske Kupuna Wa var sırada.
What time is it?
Kendisi bildiğiniz grubun tatlı ama hafif kafası kırık teyzesi.
I ought to know.
Konuşması ve aksanı benim çok hoşuma gitti.
Come on, give old Kupuna wa a kiss, eh?
Bu teyze maskemizle beraber zamanı bir derecede olsa kontrol edebiliyorsunuz. Çok hızlı ilerleyen platformlarda hareket edebilmek için kendisi kullanılıyor ve zamanı yavaşlatabiliyorsunuz. En çok hoşuma giden şey ise bu maskeyi kullanırken nitro kutularının üstünde gezebilmek. Çok hoşuma gitti bu nedense. Bu dizayn mantığı da gerçekten zor bölümlerin yapılmasına sebep olmuş. En sevdiğim maskedir kendisi. Son olarak elimizde ika ika var. Kişilik olarak üstünde en az durulan ama potansiyeli de bir o kadar harcanmış maskedir kendisi. Efendim kendisi daha ziyade kendileri demeliyim çünkü maskenin üst ve alt kısmında birer kardeş olarak oyundalar kendileri.
Goodness, if it isn't Lani Loli. How are you, brother?
Uh, sorry to interrupt, but existence could end at any minute, so can we hurry?
Yer çekiminin yönünü değiştirebiliyorlar. Beni en çok zorlayan ve en çok kafamı karıştıran maske bu oldu.
Uh, when's existence ever done anything for anyone anyway?
İleride tekrar konuşacağım bu maske hakkında.
Oh, don't mind Grumpy Gus. He's always a downer.
Efendim bu maskelerle beraber oyunu doğal olarak Crash ya da Coco ile oynuyorsunuz. Güzel ve tatlı karakterimiz Crash önceki oyunlardaki bütün hareketlerine baştan sahip. Karakteri kontrol etmesi, zıplama mesafesi falan çok iyi olmuş. Bazı yerlerde N sane üçlemesinden de daha iyi hissettirdiğini söylemeliyim ki ben N sane üçlemesini çok beğenmiştim. Kısacası karakterin kontrolü tamamen sizin elinizde ve çoğu zaman öldüğünüzde suç sizde oluyor. Bu biraz insanı hayatı sorgulatmıyor değil. Çoğu yerde yanlış bir hareketten ölünce ulan ben mal mıyım? Artık eskisi gibi oyun oynayamıyor muyum diye sordum kendime. Kısacası oyunun kontrol açısından bir problemi yok. Crash ile beraber ekibe katılan üç karakterimiz daha var. İlki Tawna. Evet, Crash'in ilk oyundaki sevgilisi vardı ya, o işte. Ama tam da o değil. Bu Tawna başka bir evrenden geliyor. Orada Crash ve Coco'yu kurtaramadığı için buradakilere yardım etmeye gelmiş kendisi. Oynanış açısından kendisi Crash'e bayağı bir yakın ama birkaç farkı da var.
Hang on, guys, I'm coming.
Kendisinin kullanabildiği bir kancası var. Bunun sayesinde uzaktaki düşmanlara vurabiliyor ya da sersemletebiliyor. Hareket açısından da kanca sayesinde belirli noktalara ulaşabiliyor ve uzaktaki kutuları kırabiliyor. Karakterimiz duvardaki spesifik noktaları kullanarak duvardan duvara da atlayabiliyor. Klasik çift zıplamaya ve etrafına saldırma yetisine de sahip. Oynarken en çok zevk aldığım yan karakter kendisi oldu. İkinci karakterimiz ise Dingodile. Önceki oyunlardaki kötü karakterimiz üçüncü oyunun ardından emekli olmuş ve kendine bir restoran açmış. Restorandaki sorunları hallederken bir portala doğru çekilen karakterimiz kendini olayların ortasında buluyor. Crash gibi kuyruğunu sallayarak kutu kıran karakterimiz aynı zamanda elindeki silahla başka şeyleri de yapabiliyor. Silah sayesinde kutuları çekip geri fırlatabiliyor. Hareket açısından da silah sayesinde çift zıplama tarzı bir hareket yapabiliyor. Bu karakterle de oynamak benim hoşuma gitti.
The Bandicoot?
Son olarak sevgili düşmanımız Neo Cortex var. Kendisi elindeki siyah sayesinde düşmanları üstlerinde durabileceği bir platforma dönüştürüyor. Aynı düşmana tekrar ateş ettiğinizde platform sizi yükseğe zıplatan bir platform oluyor. Tekrar sıkınca eski haline dönüyor. Sıktığınızda platform olmayan düşmanlar ise yok oluyor. Karakterimiz çift zıplamıyor fakat kendini ileri doğru atabildiği bir harekete sahip. Bununla beraber hızlıca hareket ediyor ve aynı doğrultuda zıplamadan ilerleyebiliyorsunuz. Maalesef benim en sevmediğim karakter bu oldu. Şimdi de gelelim oyunda ne yaptığınıza. Efendim bölüm bölüm ilerleyip oyun sonuna varmaya çalışıyorsunuz. Her dünyanın sonunda bir boss'la kapışıyorsunuz ve kötüleri durdurmaya çalışıyorsunuz kısacası. Biraz önce bahsettiğim yan karakterlerin oyuna entegre olma tarzları benim çok hoşuma gitti. Bölümde ilerlerken beklenmedik bir şey olunca anlıyorsunuz ki aslında o anda yan karakterlerden biri de o bölümde ilerliyormuş. Yan karakterle aynı bölümü oynayınca ilk olarak onun perspektifini görüyor, ardından Crash ile beraber bölümün biraz daha zor bir haline devam ediyor ve bitiriyorsunuz. Her bölümü bitirdiğinizde alabileceğiniz toplamda altı adet gem var. Bunlardan üç tanesi bölümde topladığınız Wumpa miktarı ile alakalı. Ne kadar çok toplarsanız o kadar çok gem alıyorsunuz. Bir tanesi bütün kutuları kırmakla alakalı. Bir diğerini almak için bölümü en fazla üç kez ölerek bitirmeniz gerek. Son kalanı ise bölümde gizlenmiş olarak buluyorsunuz. Aldığınız gem sayısına göre karakteriniz için bir skin açabiliyorsunuz. Bölümler zorlaştıkça toplamanız gereken gem sayısı da artıyor. Yani skinler için toplamanız gereken gem sayısı artıyor. Bu düz renkli gemler haricinde bulabileceğiniz dört adet renkli gem var. Bazı bölümlerde alternatif renkli gem rotaları bulunuyor. Dördünü de kullanarak oyunun sondan önceki bölümünde alternatif bir rotada açıyorsunuz. Bu arada oyunda saçma ve gereksiz araçlı bölümler yok. Birkaç kez bir hayvanın sırtında ilerliyorsunuz, o kadar. Oyunun odağı kesinlikle ama kesinlikle platforming'de. Normal bölümlerin her birinin bir de alternatif inverted halleri var. Hikayede ilerledikten sonra açılıyor bu bölümler. Her dünyanın kendine göre bir olayı var. Misal, ilk dünyada görseller sonar radar gibi duruyor. Ses çıkarmadığınızda çevrenizi göremiyorsunuz. Bir başkasında ise renksiz olan bölümleri hareketlerinizle renklendiriyorsunuz. Güzel tatlı bir eklenti olmuş bunlar. Her bölümün inverted halinde de alabileceğiniz altı adet gem daha var. Yani oyunu yüzde yüz bitirmek için her bölümü en az iki kez oynamalısınız. Her bölümde girebileceğiniz bonus kısımlar da var. Bunlar zor ve iki boyutlu tasarlanmış puzzle tarzı bölümler. Bazıları saç baş yoldurabilir, haberiniz olsun. Son olarak da normal bölümler harici oynayabildiğiniz flashback bölümleri var. Bu bölümleri oynayabilmek için ise normal bölümlerde bulunan kasetleri bulmanız lazım. Kasetin olduğu yere hiç ölmeden gidebilirseniz bölümü açıyorsunuz.
Bu bölümler aşırı zor ve hardcore iki boyutlu bölümler. Kendine güvenmeyen hiç girmesin bunlara. Bunların haricinde de her bölümü zamana karşı yarışarak bitirebiliyor ve relik alıyorsunuz. Crash Team Racing'de de bulunan Allahsız oyunu yapanların süreleri muhabbeti bu oyuna da gelmiş. Hiç girmiyorum buna. Benim normal bir hayatım var. Bununla harcayamam vaktim valla. Oyunda yapabileceğiniz şeyler bunlar. Bunlara ek olarak oynayabildiğiniz bir co-op modu da var. Pass and Play diye geçiyor bu. İstediğiniz şekilde ayarlayarak iki ya da dört kişi tek kol kullanarak oynayabiliyorsunuz bu modu. Örnek, ilk oyuncu ölünce sıra ikinciye geçiyor. Bu şekilde devam ediyorsunuz. Valla oynayacak kimsem olmadığı için deneyemedim bunu. Sonunda oyunda yaptıklarımızın sonuna geldik. Şimdi gelin diğer alanlara bir bakalım. Efendim oyunumuz P S dört Pro'da altmış F P S sabit çalışıyor. Çözünürlük çok umurumda olmadığı için bakmadım. Yalan yok. Standart cihaz alacaklar için küçük bir uyarım var. En son baktığımda oyun otuz altmış F P S arası gidip geliyordu. Bazılarını rahatsız edebilir. Benden söylemesi. Grafikler açısından da ben oyundan memnun kaldım. Oyun Toys for Bob'tan çıktığı için oyundaki tarz Spyro üçlemesine bayağı bir benziyor. Yan yana koysak ikisini aynı dünyada geçen oyunlar diyebiliriz. Crash'in mimikleri çok güzel yansıtılmış. Sadece boşluğa bakan salak bir karakter değil, düzgünce duygularını yansıtabilen bir karakter olmuş. Diğer karakterlerin de tasarımları, seslendirmeleri vesaire çok güzel. Ellerine sağlık hepsinin. Bu arada oyunun sonunda öğrendim ki Aku Aku'yu seslendiren abimiz vefat etmiş. Allah'tan rahmet diliyorum kendisine. Müzikler de çok güzel olmuş bence. Özellikle incelemeyi yazarken dinledim ve her yeni müzikle oynadığım bölüm aklıma geldi. Bu konuda da güzel bir iş yapmışlar. Efendim buraya kadar izlediyseniz videoyu anlayabildiğiniz üzere oyundan memnun kaldım ben. Bahsettiğim çoğu şey beni memnun etti. Görseller, müzikler, karakterler, oynanış ve özellikle hikaye beni çok mutlu etti. Şunu söylemeliyim ki oyun çocukken Crash oyunlarını oynamış büyükler için yapılmış. En azından hikayedeki bazı şakalar bana o hissi verdi. Hem küçük hem büyük herkes bu oyundan zevk alabilir gibi. Ama küçükler konusunda çok emin olamıyorum. O zaman gelin yavaş yavaş oyundaki kötü kısımlara da bakmaya başlayalım. Beni aynı anda hem tatmin edip hem de sıkan şey oyunun zorluğu oldu. Hani ilk oyun zor diye ağlayan arkadaşlar vardı ya. Siz hiçbir şey görmemişsiniz oğlum. Bu oyun var ya bu oyun. Hem adil hem de aşırı zor. Arkadaşlar oyunun son bölümünde doksan altı kez ölmüşüm. doksan altı nedir ya? Bu bir de normal bölüm yani. O flashbackler falan daha beter. Bonus bölümlerde bile normal bölümlerden daha çok uğraştım. Bence ilk oyunun bölüm tasarımcısı intikam almak için geri gelmiş gibi. Tamam.
Efendim, Crash dört hazır.
Hazır mı?
Bu bu ne ya? Bu böyle oyun mu olur lan? Bak bunu satacağız sonra kimse almayacak ha. Kolay molay diyecekler. Ben o çocuk kimdi o? N sane Trilogy'de o köprüleri yapan kimdi o? Söyle bakayım onu ver. He, Johnathen Theseiner. Tamam. Tamam ben onu bir saniye. Bir dakika şimdi, bir dakika. <clears throat> Alo.
Alo.
Ben Activision C E O'su Michael Activision. Ee, Jonathan Level Designer değil mi?
Evet, Johnathen Theseiner.
Tamam. Tamam canım. Şimdi sen N sane Trilogy'de köprülü bölümleri yapan adamsın değil mi?
Evet efendim, ama herkes benden nefret etmişti.
Millet senden, evet senden nefret ediyorlar. Biliyorum biliyorum. Şimdi bak canım. Senden istediğim şey çok basit. Ee, aynısını bu oyuna komple koyuyorsun, tamam mı?
Ee, emin misiniz? Hepsini koymamı istediğine emin misiniz?
Ya, ya bak bak sen bu oyuncuları bilmiyorsun. Bunlar, bunlar zevksiz adamlar, anladın mı? Şimdi çok kolay yaparsın çabuk bitti diyorlar. Zor yapıyorsun zor bir uzun sürüyor falan diyorlar. Tamam mı? Sen yapıştır gitsin. Tamam tamam canım. Heh, ilk oyunda aynısını daha fazlasını istiyorum senden.
Tabii ki.
Hepsi komple hepsinde olsun. Hepsinde. Tamam tamam.
Ee, peki zam alabilir miyim?
Ehe. Zam istiyorsun. E, çalıştığına dua et, seni Blizzard'dakiler gibi kovarım. Tamam, kendine gel.
Tabii efendim. Teşekkürler.
Kendine gel, tamam. Hadi. Hadi Jonathan.
Size de.
Hadi.
Şimdi kod zamanı. Ve sonunda bitti. Ah.
İlk başlarda hercemi toplarım diye girmiştim oyuna. Sona doğru aman sonuna geleyim de fark etmez diye oynadım. Şu ana kadar oyunu on beş saat civarı oynamışım ve yarısını bitirmişim. Hepsini almaya kalksam net otuz saatim var oyunda. Kısacası paranızın karşılığını rahatlıkla alırsınız. yüzde yüz hatta yüzde yüz altı bitirirseniz. Evet, oyunun gerçek sonunu yüzde yüz altı bitirirseniz görebiliyorsunuz. Benim tavsiyem açıp internetten izlemeniz. Uğraşılacak şey değil bence. Oyunla ilgili en büyük sorun zorluğu olabilir. Bence şunu kaçırmış yapımcı. Oyunun normalde çocuklara da hitap eden bir zorluğu olmalıydı bence. Şunu demiyorum ama oyun çok zor, daha kolay olsaydı. Sorun bu zorlukta oynayabilecek insanların bu oyuna ayıracak çok vakti olmaması. Büyüklere hitap edeyim derken esas olayı kaçırıyor. Tadında oynayıp oyunun sonuna gelirseniz süper. Ama fazlası uğraşılacak gibi değil. Evet, paranızın karşılığı olarak bakarsanız süper, fakat harcanacak vakit olarak bakarsak çok da kârda değilsiniz. Bence oyunla alakalı en büyük sorun bu. Oynanış olarak da oyunla ilgili bir büyük sorun var bence. O da yan karakterlerin kullandığı silahlarda bir hedefe kilitlenme sisteminin olmaması. Efendim, Tawna'nın kancası canı istedi mi çalışıyor, istemedi mi çalışmıyor. Çünkü hedef alma imkanınız yok. Aynı şekilde Dingodile ile kutu atarken yine çokça zorlandım. Hele hele Cortex'in sadece saldırı olarak silah kullanması büyük bir sorun bence. Cortex'in son bölümünde kafayı yiyecek gibi oldum. Küçük bir hedefe kilitlenmeyle bütün sorunlar çözülebilirdi ve karakterler daha zevkli olurdu. Keşke olsaydı oyunda böyle bir mekanik. Son sorunum ise şu yer çekimini değiştiren maske. Efendim, bu olay benim kafamın içine etti. Sorun sadece beni şaşırtması değil. üç boyutlu olarak ilerlediğiniz bölümlerde kamera açısının yer çekiminin yönüne göre değişmemesi bütün derinlik algınızı bozuyor. Sonlara doğru birkaç yerde çok takıldım çünkü açıdan dolayı karakterin nereye gideceğini kestiremedim bir türlü. Zaten biliyorsunuz Crash oyunlarının en büyük sorunu kamera açısından dolayı karakterin nereye gideceğini kestirememenizdir. Gerçi buna bir çözüm sunulmaya çalışmış işaretli bir gölgeyle, fakat her durumda işe yaramıyor maalesef. Birkaç kez olsa da yine kameranın kurbanı oldum. Maske ise bu durumu daha da beter hale getiriyor. Çok az da olsa karşılaştığım bu sorunlarla.
Efendim geldik yine rafın önüne. Oyun hakkında son olarak şunları söylemek istiyorum. Bence bu oyun yıllardır beklenen Crash dört oyunudur. Aksini iddia edenin kafasına yemin ediyorum Wumpa Fruit atarım. Crash oyunlarının en iyi ve en zor hallerinden biri var elimizde. Zevk açısından da bakarsak kesinlikle ve kesinlikle eski oyunlar kadar zevk aldığımı söylemeliyim. Geldik en önemli olan soruya. Bu nacizane oyun benim rafımda bir yer ediniyor mu? Evet, rahatlıkla bir yer ediniyor. Hatta ve hatta iki bin yirmide oynadığım en iyi oyunlar listemde bile bir yer ediniyor. Şöyle güzelce yerleştirelim. Tamamdır. Birkaç sorunu var ama bunlar kesinlikle rahatlıkla göz ardı edilebilecek sorunlar bence. Artık Crash oyunlarının geleceği daha parlak gözüküyor. Yıllar sonra ilk kez bu seri hakkında içimde bir umut yeşerdi. Bundan sonra Activision'ın yapması gereken tek şey Spyro oyunları için bir devam oyunu, ardından da Crash Team Racing için bir devam oyunu çıkartmak. Umarım bu oyundan parayı götürürler de devam oyunları da gelir. Efendim geldik bir videonun daha sonuna. Siz oyun hakkında neler düşünüyorsunuz? Yorumlarınızı bekliyorum efendim. Eğer video hoşunuza gittiyse beğenip paylaşıp abone olmayı unutmayın. Eğer bu çorbada benim de bir tuzum olsun istiyorsanız katıl tuşuna da basabilirsiniz. Katıl tuşuna basan herkese teşekkürlerimi sunuyorum. Başka bir videoda ya da cuma günleri yaptığımız Dostlar Meclisi yayınlarında görüşmek üzere. Hoşça kalın.